Klemens yöneticisiyle çalışmak WSCAD'de çok kolay. Başlamadan önce kanala abone olmadıysanız bir abonelik ve beğeni rica edelim. Eğer giriş klemenslerini seçmek istersek, WSCAD içerisinde klemens şeridi fonksiyonumuz var. Klemens şeridi fonksiyonunu çalıştırdığım zaman birinci tık, ikinci tık şeklinde beşli hattımı kestiriyorum. Ardından yeni butonuna tıklayarak yeni bir klemens şeridi oluşturuyorum. Tamam dedim. Beşli bir klemens grubu oluşturdu. Buradan sonra L bir, L iki, L üç, nötr ve toprak şeklinde klemenslerimi oluşturup gelecekte bunu giriş klemens grubu olarak kaydedebilirim. Ve bir sonraki seçimimde teker teker isim girmek yerine buradan şablonlarımdan seçebilirim. Tamam diyorum. Şimdi beşli klemens seçmemi istiyor WSCAD. İlkini seçiyorum. Tamam diyorum. Klemenslerim sorunsuzca yerleşmiş oldu. Klemenslerin üst tarafındaki nokta, Klemens'in pano içerisindeki, yani yerleştiğinde üst kısmındaki bağlantısını gösterir. Motor devresinde de aynı işlemi yapalım. Geliyorum, klemens şeridini çalıştırıyorum. Birinci tık. İkinci tık. Şimdi yeni bir klemens grubu oluşturalım. Elektrik çizim yaparken motorlarda genelde birden fazla motora aynı klemens şeridi ismi verilmek istenebilir. Bu sıklıkla tercih edilen bir yöntemdir. Tamam diyorum. X M sıfır klemens grubu oluşturdum. Ardından dört numara klemens'e toprak ismini veriyorum. Tamam dedim. Ve birinciyi seçiyorum. Ardından yine tamam diyorum. Şimdi burada da bir, iki, üç ve toprak şeklinde listelenmiş olur. Şimdi bu devremi seçip kontrol C, sonra da kontrol ve diyerek sağa doğru taşıyorum. Klavyeden artı tuşuna basıyorum. Ardından Enter tuşuyla yerleştiriyorum. WSCAD diğer sembolleri de benim yaptığım isim formatında oluşturdu.
Şimdi burada istemediğimiz tek bir nokta var. Her bir motor için bir Klemens şeridi oluşturdu. Bunların tamamını biz X M sıfır olarak nasıl tanımlarız? Yöneticilerden Klemens'e geliyoruz. Ardından şöyle X M bir, iki, üç, bakın tamamı oluşmuş durumda. Birinci tık ile X M birin ilk Klemens'ini seçiyorum. Shift tuşuna basılı tutarak X M üçün sonuncu Klemens'ini seçip sürükle bırakla sıfırın altına yerleştiriyoruz. Burada koordinata göre sıralama sekmesini seçtiğim için koordinata göre sıraladı. Sonrasında WSCAD'in Klemens yöneticisi içerisindeki tarayıcı sekmesine geliyorum. Tarayıcı sekmesinde de koordinat sekmesi seçili. Uygula diyorum. Şu anda bakın Klemenslerim X M sıfır oldular. Sıra geldi bunlara isim vermeye. Birinci Klemens'ten itibaren seçip en aşağıya kadar çekiyorum. Tümünün üzerine yaz dersem, benim elle değer girdiklerime de yeni bir numara atayacaktır. Bu yüzden bunu işaretlemiyorum. Ardışık numaralarla numaralandır seçeneğini kullanıp birer arttırarak numaralandır dersem, bakın bir, iki, üç, dört yok. beş, altı, yedi şeklinde sıralanır. Biz burada ardışık numaralandırma istemezsek eğer, yeniden ardışık numaralandırma kutusunu kaldırıp numaralandırmayı seçiyoruz. Şu şekilde devam ediyor. Tamam dediğimde de artık Klemens grubu hızlı bir şekilde numaralandırılmış oldu. X M sıfıra sağ tıklayıp yöneticiye git dediğimde eski Klemens şeritlerini boş görüyorum. Dilersem sanal öğeleri sil, sadece şeritleri sil diyerek daha temiz bir yönetici oluşturmuş oluyorum. Burada bu kısa dersin sonuna geldik. Sonraki derste projecilikte diğer önemli bir konu olan kablo yönetmeyi göreceğiz. Aynı ilgi ve alakayla görüşmek üzere kanalı takip edip bildirimleri açmanızı rica ederiz. Hoşça kalın.